Arkadaşlar bugün sizlerle uğraşmadan modsuz nasıl bu karakteri yapacağınızı göstereceğim. Bu Apple aslında. Oyunu yüzdürüyordum. Bir anda suya daldırdım böyle çok hızlı. He, tamam. Şimdi ben normal oyunumuzu kastırmadan oynamak istiyorum. Normal bir şekilde normal Apple'ımızı koyuyoruz. Ben de biraz biraz acıtıyor. İşte siz almayı biliyorsunuzdur. Ben pek uğraşmak istemiyorum şahsen çünkü karakterimi yüzdüreceğim. He. Yine çıkarmıştım ya. Bakın şimdi suya atlasın bir atlasın. Atlasın içine girdiriyorum. Ve böyle attım işte. Bak böyle. Hadi boğulma. Lan çıkmıyor adam. Oyunumu bozdu. Ee, artık karakterimiz hazır arkadaşlar.